And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Hepinize herkese selamlar videolar. Bugün sizlerle birlikte videolar kaç aydan beri çekmediğim BRAWL SATRS videosuyla karşınızdayım. Videolar bildiğiniz gibi 8 aydan beri video çekmiyoruz. En son attığım video galiba oyun tanıtımı ile ilgiliydi. Videolar bugün sizlerle birlikte BRAWL SATRS oynuyoruz eski günlerdeki gibi. Bakın bayağı güncelleme gelmiş oyuna. Bir sürü bir sürü. Ama videolar maalesef ki ben kendi hesabımda değilim. Hesabımda giremiyorum niyeyse. E-postayı falan her şeyi yazıyorum. Ama kod gönderilmediği için giremiyorum. Büyük ihtimal oyunu silip tekrar yükleyeceğim. Çünkü benim bu Brawl Stars'ı daha dün yükledim. Çünkü silmiştim yani oynamıyordum falan, oyunu bırakmıştım. Dün yüklemiştim. Dün Yep kanalı biliyorsunuz arkadaşlar. Baktım yükle dedi. Ben de yüklerim. Yani ilk girdiğim hesap buydu. Bu hesaptan sonra diğer hesaplara giremedim kod göndermediği için. Ve bu hesabı arkadaşlar da gitmekse bir kutu açtım ve Byron çıktı. Hemen şunu yükseltelim. Bir iki tane daha kutu açmıştım ve Byron'u vermiştim. Burada bir sürü yükseltilmiş, yükseltilmemiş karakterler var. Yani 70 taşım var. 70 taşı ne alabiliriz? Destansı paket. Yani rozet. Oha bunlar ne? Vallahi videolar dediğim gibi oyuna kaç yıldan beri, kaç milyon yıldan beri girmediğim için bilmiyorum. Mesela bak pis boku. Güzele benziyor. Bu neymiş mesela bak, bu güzelmiş, yeşil olan. Pembeyi sevmedim. Pembe kıza benziyor bu. Güzel. Hemen bakalım. Yalnız oyundaki görünümü efsane. Efso yani. Ben bakayım orada bulayım. Ve bu ne? Nokta var buralarda. Ve ne pençelimsi bir şey var. Bak tam yumruğunun tam şeylerinde, şu yumruğunuzun üstünde böyle çıkıntı olur ya parmaklarınızın üstünde. Orada şey var. Pençe var. Ve bakayım, bekle bakayım. Şöyle bir şey yapacağım. Değiyor mu? Azıcık da şöyle gelsek değer. Evet. Menzilini azıcık uzatmışlar. Çok mini mini azıcık da olsa uzatmışlar menzilini El Primo'nun. Şimdi tam şuraya bir tane ulti çakacağım. Hop, nasılmış bakalım burası. Yani bu evet, buna galiba büyük ihtimal bu şeyler doğum yeri. Yani doğduğumuz şeyin yeri. Bir de şurada bir tane daha bir şey bakacağım. Bakayım azıcık daha şuradan tekme atak. Bir de ölüm animasyonu merak ettim. Yani öldüğünden sonra bir şey çıkıyor mu? Ve ana menü zaten galiba güncellemişler. Çünkü burası karanlıktı. Yani geceliğindi burası. Düzeltmişler. Güzel olmuş bence. Yani bunlar zaten çoğunu biliyorum. Bakın mesela. Bakın tam şu işaretlediğim yerde şey var. Ne diyorlardı ona? Boss savaşında kullanılan rozetler onlardan var. Her neyse El Primo güzelmiş yani. Güzelmiş. Ne yapacak bir şey yok. Güzel bir şeymiş yani. Güzel skinmiş.
Bir de şu Poke'ye bakayım. Poke'yi merak ettim. Ben Poke'ye efsane skinler gelmeye başlamış bu arada. Mesela bu skin güzel benziyor. Bir sürü özelliği var. Ne gönderiyor? Yıldız. Galiba Yıldız Scar Poco muydu ismini? Ondan dolayı yıldız gönderiyor galiba. Bir de bunda çok karakter olmadığı için daha diğer yeni gelen skinleri göremeyebilirim. Acaba ultisi nasıl? Ultisini göremedim tam olarak. El mi gönderiyor? Yalnız bu şeye benziyor. Benim tabletim, eski tabletim bilenler bilir. Eskiden cihazım olmadığı için yani tabletimle çekiniyordum videoları. Yani tabletim de o kadar güzel bir tablet değildi zaten. Brawl Stars, yani onu Brawl Stars oynayabiliyordum. PUBG falan oynayamıyordum. Şu an yeni cihazımda Allah aşkına olsun ki PUBG oynayabiliyorum. 30 FPS oluyorum yine, yani çok bir şey değişmedi. Yani cihaz kötü ama 30 FPS iyidir yani. Onu da bulamayanlar var. Her neyse işte onda şöyle bir el emojisi var. Aynısı ona çok benzeyen bir el emojisi var, ona benziyor. Tabi ben bu montajı kendi telefonumla yapacağım için, büyük ihtimal kendi telefonumla yapacağım için el emojisini koyamayacağım. Bir tane bir diğer hesaba geçtiğim zaman, ana hesaba geçtiğim zaman ana hesabına bu arada arkadaşlar çok sürpriz bir tane karakter çıkardım. Onu da yani bu video çekmeyi bırakmadan önce oynuyordum, bir iki ay, 3 ay falan oynuyordum. Ondan sonra yine bıraktım zaten videoyu çekmeyi. Ya çekme derken yani videoyu çekmeyi bırakmadan önce oynuyordum yine. Ama sadece öyle çekmiyordum, o kadar. Şimdi çıkalım ya, çok boş yaptık. Buradan hemen buradan ben şeye geleceğim. Byron'a geleceğim. Byron oynayacağım. Hemen şuradan. Bu ne lan? Çifte bela. Bu ne? İki tane hesaplama mı gelmiş? Hesaplaşma mı gelmiş? Knockout gelmiş. Knockout'u biliyorum arkadaşlar bu arada. O kadar da cahil demeyin bana. Çünkü yani siz yani video çekmeden önce oynadığım için biliyorum Knockout'u ama şey gelmişti. Ve basketbol ve de voleybolumsu, evet voleybol gelmişti galiba. Güzeldi bence. Ben onları seviyorum yani. Yani görüyordum böyle, bakıyordum şeylere, böyle TikTok'ta gezinirken bakıyordum. Şunu bir öldüreyim. TikTok'ta gezinirken bakıyordum. Yani güzeldi. Yani güzel derken şöyle görüyordum ama ben bakıyordum böyle oynayamıyordum niyeyse. Görüyordum, bakıyordum, oyuna giriyordum. Adamlar oynuyordu, ben oynayamıyordum. En sonunda gittim arkadaşıma sordum. Arkadaşım dedi ki o bot geçti dedim. Nereye geçti? Ben daha modu oynayamadan mod gitmiş anasını satayım. Ya bir şey geliyor, şey geliyor, şey geliyor, şey geliyor. Abi öldüm. Tam bunlar bottan oynadığım için bir küçük bir şans olabilirim. Kaktüs. Lan hayır, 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 hayır. Ananı, o ne oldu? Aa, bir şeyler oldu ama.
Oyun küçük bir felç geçirdi. Abi ama ya ben botlarla oynuyorum. Bu Jesse neden e-sporcu gibi oynuyor, ben anlayamadım bu oyunu ama. Son bir el tane ama Türkçe unuttum. Son bir el daha atalım, çıkacağım. Kapatacağım videoyu. Sinirleştim bak şimdi. İlk maçta kaybetmek kötü geldi bak. Adam oyunda gördüğümüze göre Pem'e de skin gelmiş galiba. Birçok karakteri skin gelmiş. Gale falan da gelmiş galiba. Yani tabi bu hesapta çok karakter olmadığı için karakter. Evet. Türkçe mükemmeldir arkadaşlar. Söyledim mi? Hiç. Olsa olsa. Abi, abi aşağı. Abi ya. Kaktüsleri sevmedim ya. Ben abi dur. Onu alırsan onu sadece ben alabilirim. Onu sadece ben alabilirim. Onu sadece almadı kimse. Ah. Dur abi sen şöyle bir Bağırın şey bu kadar uzun muydu lan? Azıcık gel bakayım sen. Öldün gibi öldün kardeşim. Sen şöyle gel bakayım bir. Hayır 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 hayır. Bak sen mal gibi ölmeyeceğim Jesse'ye. Mal gibi ölmeyeceğim Jesse'ye. Mal gibi ölmeyeceğim Jesse'ye. O da öldü, tamam sıkıntı yok. Neyse videolar. Buradan bakalım. Bakayım görünüş kazanma numarası değişti mi? Konuşamadım. Kazanma yeri değişmiş evet. Sol tarafta küçük bir değişiklik var. Sağda da küçük bir değişiklik var. Çok da bir şey değişmemiş yani. 8 bite de gelmiş bir tane. 8 biti de gördüm şimdi. Hazır gelmişken eski günlerdeki gibi hemen şurada bir tane kutu açılımı yapalım. Belki karakter çıkar. 46 yazdı. Bir şey çıkacak mı? No, it doesn't. Her neyse videolar bakın bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yani bu kadardı. Kaç yıldan beri, kaç aydan beri, 8 aydan beri oynamadım. Yani çekmediğim videoyu, Brawl Stars videosu çekmediğim için sizden özür diliyorum. Çağrı'yla küçük bir konuşmayla birlikte yine video çekmeye başlayacağız Allah'ın izniyle. Ve sağda kulüp gelmiş. Bunlar ne? Bu ne lan? Bu ne karakter mi geldi? Bu ne? Abi bunlar ne lan? Şimdi merak ettim ha. Bu ne lan, karakter gelmiş arkadaşlar. Son bir çıkmadan önce de en iyisiniz. Bir karaktere bakacağım. Bu ne lan? As diye bir karakter gelmiş. Abi mükemmel gözüküyor bu arada. Galiba bu sezon özel gelmiş çünkü karakterle ilgili. Ne yapıyor mesela bakalım. Şimdi ne yapıyor? Kaç vuruyor? Ve geç vuruyor arkadaşlar neyse. Ne oluyor lan? Orada kale var. Menzili mi artıyor? Abi anlamadım. Gram bir şey anlamadım bu arada. Peki böyle vuracağım. Bu neymiş acaba?
Bombacı mülayimler. Anladım abi. 1600 vuruyor. Bence güzel vuruyor 0 level 0 level'e göre. Şu an atarsam ne oluyor? Şu an kale max. Evet. Ne atayım? Ne oldu? Oyun çöktü. Her neyse videolar daha çok yani güzel karaktermiş. Neyse hadi görüşürüz videolar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.